Merhaba arkadaşlar. Dizaynprogramlama nokta com'da C Sharp dördüncü dersimizde değişken tiplerini inceliyoruz. Yazımda, makalemde değişken tipi hakkında bilgi verdim, tanımlamasını gösterdim ve bunlarla ilgili biraz örnek yapacağız. Şimdi burada komutlarım var benim. Buradan siteye giriş yapalım. Şimdi yazımda e, değişken nedir? Ve bunları okumayacağım burada. Buradan yazdım bunları. Siz bunları okursunuz. Ben bu videomuz, videomda bunlarla ilgili örnek yapacağız. C Sharp'ta değişken tanımlama, değişkenlere değer atama, değişken türleri, ek bilgi olarak e, makalemi yazdım ve video örnekleri gösterin diye altına videoyu çekeceğiz. Videoyu şimdi çekiyorum. Ee, tabii ki de e, değişken tiplerimizden hepsini örnek olarak almayacağım. Burada double, e, byte, bool, char, string, integer e, değişkenlerini inceleyeceğiz örnek olarak. Diğer değişkenleri e, fazla kullanılmadığı için bakmayacağız. Konsol ekranına çalışacağız. Visual Studio'mu açtım ben. Visual Studio'mu açalım. Buradan New Projects'te bir boş konsol ekranı oluşturalım. Buradan Visual Basic seçelim. Programda yeni kurduğum için seçelim. C Sharp'ı seçip buradan Console Application'ı seçiyorum. Ve ismini de değişken örnek veriyorum. OK diyorum. Benim için konsol ekranı yapımı oluşturuyor. Hem konsol ekranında nasıl ekrana yazı yazacağımızı ve birazcık nasıl kullanacağım, veri alacağımızı size göstermiş olacağım bu videomuzda. Videoyu fazla uzatma, uzatmamaya çalışacağım. Bu yüzden bazı, bazı yerlere hızlı hızlı geçebilirim. Şimdi bizim kod satırımız açıldı. Şunu kapatalım. Kullan-, kullanılmıyor. Bir de gelse güzel olacak ama.
Bu kod kısmımız açıldı. Bu bölümde bizim kütüphanelerimiz var. Bizim name, e, namespace'imiz ve class'ımız burada. Geçen dersimde ders üçte class'larla ilgili bir bilgi vermiştim. Class'ımız burada. Kütüphanelerimiz burada ve namespace'imiz burada. Namespace e, programımızın ismini belirliyor değişken örnek. Namespace içerisinde bizim class'ımız var, program adlı. Bir class içinde bir metodumuz var. Biz bütün kodları bu metotta static void main kodu, e, main metodu içerisinde yazacağız. Aşağı yapalım. Şimdi hangi değişken türlerini göstereceğiz? Gösterecektik. Integer, string, byte, double, bool ve char değişkenlerini gösterecektim. Integer'dan başlayalım. Integer nedir? Bakın arkadaşlar, i yazdığım an bana direkt yardımımı getiriyor buraya. Visual Studio'nun en güzel özelliği budur. Yazdığım harfe göre yardım getirir. Şimdi int yazdığım zaman burada integer var. Bastım, integer dedi. Şimdi kod değişken oluştururken değişkenin tipi ve değişkenin adı önemli. Adi olsun ismi mesela. Bunun ismi i olsun. Değişkenimin tipi integer veya string veya byte veya double veya bool veya char veya da diğer tipler, şu e, sbyte falan. Integer tipinde değişken oluşturup ismini de i verdim ve i değişkenime sıfır veya da bir atayalım. bir değerini atadım ve nokta virgülle değişkenimi tamamladım. Değişken atama işlemini böyle değil. İstersem i'yi burada oluşturup e, i eşittir bir de diyebilirim. Aynı komut işlemlerini yapıyor. İkisi de aynıdır. Bununla bu arasında hiçbir fark yok. Şöyle yapalım. Bu söz dizimiyle bu söz dizimi arasında hiçbir fark yoktur. Şunu silelim. Integer Ee, eksi ee, bakalım iki yüz on dört bu kaç sayısı? Şu an bu sayıyı gözüm seçmediği için dört byte'lık bir yer kaplıyor hard diskimizde ve eksi bilmem kaç kaçtan tam sayıları alıyor. Tam sayı değerleri alıyor. dört byte'lık değer kaplıyor. Sonra e, tam sayıları tam sayıları alır diyelim buraya. Ve dört byte'lık alan kaplar. String'e gelelim. String string aynı integer'de olduğu gibi yani değişken hep aynı atanır. Önce değişken tipi adı string metin dedim mesela. Metin eşittir. Buraya Hakan diyemem. String değişkenimi tırnak içerisinde de, e, değer atayabilirim. Ve bu kodumuzu da kapatalım. Tırnak içerisinde e, kelime veya da metinleri içerir. Buraya H de diyebilirim ben. Mesela düz H de koyabilirim. Hakan olsun. Bu da e, sınırsız alan kaplar hard diskimizde. Yani bir dört byte'lık, beş byte'lık diye bir değeri yoktur. Sınırsızdır bunun boyutu. Integer'a dört byte'lık bir kapasitesi vardır. Ee, üçüncü değişkenimiz byte'a gelelim. Byte aynı olduğu gibi bit ismini verip değerini yirmi beş olarak atayalım mesela. Kodumuzu kapatalım.
bir byte'lık maksimum değer alabilir. sıfır ile iki yüz elli beş e, sayı arasındaki tam sayı değerlerini almaya alabilen bir değişken tipidir. Yani tutup da e, byte değişkeni üç yüz değerini alamaz. Görmüş olduğunuz gibi hata verdi. Ne hatası verdi? Dedi ki struct e, system int otuz iki diyor bakın böyle hatamızda. Hatta onu şöyle yapalım. Ben error yerini açalım. Heh. Hata burada ne diyor? Constant values üç yüz diyor. Ee, değişkenin diyor değeri üç yüz diyor. Ee, byte'ın yani cannot be converted a byte diyor. Byte için büyük bir değer bu. Ben buraya iki yüz elli beş girdiğim zaman ben buraya iki yüz elli beş değeri girdiğim zaman bir sıkıntı vermiyor, görmüş ol, hata yok. Ama iki yüz elli altı girdiğim zaman hata veriyor görmüş olduğunuz gibi. Çünkü byte e, hard disk'e, hard disk'te en fazla bir byte'lık alan kaplayabilir. Üçüncü değişkenim olan e, double'a gelelim. Buna şöyle tıklayalım. sıfır ile iki yüz elli beş arası değer alır diyelim bu arada. Şimdi double'ıma gelelim. Double. Değişkenimin ismi de double olsun mesela. Eşittir yirmi beş. Buna hata verecektir. Şimdi kapatalım kodumuzu. Double ondalık, yani hatta ondalık demeyelim, e, küsuratlı sayıları alabilir. Mesela seksen sekiz nokta sekiz. Mesela ben buraya yirmi beş nokta kırk beş desem hata vermeyecek. Görmüş olduğunuz gibi. Ama integer bir nokta bir dediğim zaman hata verir. Çünkü bu sadece tam sayı değerlerini alabilir. Üçüncü değişkenim bool. Bool boolean'dan gelir.
C Sharp'ın kısaltılmışı bu olur. Bu sadece true ve false değerleri alır. Hiçbir sayı veya metinsel ifade değerlerini almaz. Mesela bool a diyelim eşittir true. Sonra bool b diyelim eşittir false. Bir de bool c diyelim eşittir yirmi. Burada yirmide hata verdi çünkü bool hiçbir değer veya değer dediğim yani yirmi, otuz veya Hakan veya nokta gibi ifadeler almaz. Sadece true ve false değerlerini alır. Sadece true veya false değerlerini alabilir. Son değişkenimiz char'a gelelim. Char karakterdir. Karakter olsun değişkenimizin ismi. Çift tırnak içerisi kullanılmaz. İşte ben buraya D yazdığım zaman hata verecektir. Çünkü karakterdir. Ben tır, tek tırnak içerisinde yazmak zorundayım. Karakterler tek tırnak, string çift tırnaktır. Karaktere A girerim ama A A giremem. Görmüş olduğunuz gibi. Sadece A girebilirim. Sadece tek bir karakter girebilirim. A, B gibi veya bir de girebilirim. Yani sadece tek bir karakter girebileceğim için A girelim biz. Şimdi arkadaşlar e, değişkenimiz bunlar. Kod satırlarını şöyle alalım. Şimdi C Sharp'tan örnekler yapalım mesela. Integer diyelim. A eşittir yirmi beş. Console nokta write line A dedim. Kodumu çalıştırdığım zaman Kodumu çalıştırıyor. Çalıştırmadı. Neden çalıştırmadı? Çünkü konsol ekranında e, yazdığımız kodun hemen arkasında console readkey, yani siyah ekranın kalmasını sağlamamız lazım. Bir tuşa basılana kadar siyah ekran kalsın demektir bu. Görmüş olduğunuz gibi integer a'nın değerini yirmi beş olanı console write'den ekrana yazdırdım. Ya da şöyle yapalım. String a eşittir tır, tırnak içerisinde as olsun veya Hakan Çakmak dizayn programlama A yazıyor. F beşe bastım. Görmüş olduğunuz gibi benim A değişken A, bak şimdi string geçerli değil buraya. Değişken adı A. Şimdi A'nın içerisinde, yani A'nın tuttuğu değer bu. Hakan Çakmak dizayn programı. A'nın tuttuğu değeri ekrana yazdırdım ben. Bunun aynısını bir de boolean olarak deneyelim. Bool olarak yani. Bool A dedim eşittir true dedim. F beş veya da start'tan kodumu çalıştırdım. Ekrana true yazdırı görmüş olduğunuz gibi. Bir de char'ı deneyelim. A eşittir tek tırnak içerisinde B olsun. Start dedim. Evet, nokta virgülümü koymayı unuttum. F beş nokta virgülümü koydum ve start dedim. Görmüş olduğunuz gibi karakterim olan B'yi yazdırdım. Bunu silelim. Kullanacağım değer isteyelim mesela. Kullanacağım bir metin isteyelim. Daha bunu şu an istemeyelim arkadaşlar. Örneklerimiz bu kadar. Fazla uzatmayalım videomuzu. yirmi dakika olmuş. Evet arkadaşlar, örneklerimizi yaptık. Ee, dizayn programı takip etme, dizayn programı nokta com'u takip etmeye devam edin. Hepinize mutlu programlar diliyorum. Yazımı yarın e, aktifleşir ve sayfalara paylaşırım. İyi günler ve iyi geceler.